Bu görüntü 1. Körfez Savaşı öncesi herkesin belleğinde yer etmişti. Dünya bu görüntüyle ile 3,5 milyon Iraklı'nın katledilmesiyle sonuçlanan bir savaşa ikna edilmiş, yani kandırılmıştı. Yalan çağında yaşıyoruz. Yalandan yemekler yiyor, yalandan mutlu oluyoruz. Yalandan itiraz ediyor, yalancıktan devrimler yapıyoruz. Bir yalanla toplumlar büyük acılara sürükleniyor. Yalancıktan yöneticiler bizi bu yalanlara ortak ediyor. Politikalar, basın önünde yapılan konuşmalar, gazete haberleri gerçeği yansıtmayabilir. Ama sokak insan yalan söylemez. Değerli izleyiciler, ee, Suriye'deyiz. Bugün 29 Mart 2012. El Savra meydanındayız. Bu bölgeye El Savra adı veriliyor. Arapça olan karşılığı da Devrim. Devrim Meydanı olarak geçiyor. Türkiye'deki ve yabancı televizyonlarda bahsedildiği gibi e, ortalığın kan Gönlüne döndüğü şeklinde bir propaganda yapılıyor. Bu ne kadar gerçeği yansıtıyor? E, bunları e, görmek için sokakta dolaşıyoruz. Evet hemen e, yakınımızdaki yurttaşlarla başlıyoruz. Buyurun sizde. El vaz'u'l emni min ahsan ma yakun. الوضع الامني ما تقوم به الاذاعات المغروضة فهو كذب وعاري عن الحقيقة إنما الحقيقة موجودة وأنت تشاهدها وجميع الناس يشاهدونها نحن هنا أخوي كل الناس يتعايشون أخوي وما تبسه أو تعرضه القنوات المغرضة فهو عاري عن الحقيقة كل الحقيقة لا أحد يجبر أحد على التكلم بالإكراه نتكلم بحرية نحن هنا أخوي لأي قناة أتعرض أنت تركي أنت ترى وما تشاهده أنت أقدر على وصفه أنت الأقدر والأجدر على وصف ما تراه في الشارع أنت الأجدر والأقوى على الوصف ما تراه في الشارع نحن هنا أخوي يجمعنا حب الوطن انا انا لك انه في سوريا الوضع غير مستقر لاسباب المسلحين المجرمين الذين اتوا من الخارج هي اولا وثانيا ولكن مهما كان غير الاستقرار افضل من باقي الدول العربيه والاجنبيه منه امريكا وفرنسا وقطر والسعوديه نحن عندنا في امان واستقرار اكثر من باقي من باقي الدول العربيه كلياتها والامن والامان مستقر والحمد لله والاقتصاد عالي العال الاقتصاد عالي العال سوريا تحترم العالم اجمعين ما, ما في حدا عنا ما يحبه كلنا نحترمه

Suriye hiç dış borcu olmayan ülke halkın en temel gıda maddesi olan ekmek devlet tarafından destekleniyor bir kilo ekmeğin bedeli Türk parasıyla sadece 25 kuruş ambargo yüzünden mazot fiyatları artmış Yine de 1 litre mazot sadece 50 kuruş. Çünkü devlet desteği yani sübvansiyon var. Türkiye'de mazotun litresinin 4 liraya yakın olduğunu hatırlatalım. Gelişmeler ve ülkeye uygulanan ambargo %100'e yakın bir enflasyona neden olmuş. Ancak çarşı pazardaki hareketlilik değişmemiş.